Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sizler için sektörlerin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Ankara Çankaya'dan sesleniyoruz. Her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden biri olan BEĞEN Mühendislik firmasına konuk olduk. Ve yanımızda da işletme sahiplerimizden Selin Hanım ve Gamze Hanım bulunmakta. Bakalım bizlere firma ile ilgili neler aktaracaklar. Merhabalar Selin Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Çok teşekkürler. Merhabalar Gamze Hanım, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Sizleri sormalı.
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ederiz. Selin Hanım, ben öncelikle sizleri değerli izleyicilerimize tanıtmak istiyorum. Selin Hanım kimdir? Bu sektöre nasıl bir giriş yaptınız? Öncelikle kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Jeofizik mühendisiyim. 2014 mezunuyum. Şirketimizi Ocak 2015'te açtık.
Daha yeni bir firmayız.
Daha yeniyiz. <laughs> Bir yıl bile olmadı.
Kardeşiniz Gamze Hanım'la devam ediyorsunuz. Siz de aynı zamanda jeofizik mühendissiniz.
Mühendisiyim, aynen.
Biraz da sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben de jeofizik mühendisiyim. Ben de 2013 mezunuyum.
Hı hı.
İşte birlikte bir senedir Selin'le birlikte çalışıyoruz.
Çok güzel. Peki ne tür hizmetler sunuyoruz burada?
Jeotermal kaynak araştırmaları yapıyoruz. Arkeolojik araştırmalar, maden araştırmaları, doğalgaz, petrol araştırmaları, deprem fay hatları.
Hı hı.
Onun dışında
Zemin çalışmaları, zemin etütleri, imar revize çalışmaları.
Hı. Biraz işleyiş hakkında bilgi aktarır mısınız bizlere? Bir projeyi aldık. Neler yapıyoruz?
Mesela şöyle örnek vereyim. Bir maden arama projesi. Öncelikle gidip sahayı bir gözlemliyoruz. Nerede nasıl bir çalışma yapabiliriz? Madene göre nasıl bir yöntem kullanacağımızı belirliyoruz. Ondan sonra arazi çalışmalarını gerçekleştiriyoruz. Daha sonra da değerlendirme ve yorumlama, raporlama kısmıyla bitiriyoruz.
Çok güzel. Peki bu hizmeti sadece Ankara'yla mı sınırlıyoruz yoksa diğer illere de bir talep gelirse gidebilir miyiz?
tüm Türkiye geneli çalışıyoruz zaten.
Ben biraz sektördeki farkınıza değinmek istiyorum. Sizler gibi birçok firma var. Bu hizmeti veren ya da verdiğini iddia eden. Sizleri diğerlerinden ayıran en önemli özellik nedir sizlere göre?
Yani şöyle genç olmamızın verdiği bir avantaj var. Bu şekilde teknolojiyi daha yakından takip edebiliyoruz. Programları, bilgisayarı daha yakından takip edebiliyoruz bütün gelişmeleri. Aynı zamanda bayan olduğumuz için işleri daha titizlikle ve daha düzgün bir şekilde yapıyoruz ve elimizden geldiğince de daha hızlı ve
Sonuç odaklı çalışıyoruz diyebiliriz o zaman.
aynen
Yani verdiğimiz hizmetin daima arkasında olmamız, müşteri memnuniyetini sağlamamız çok önemli tabii ki.
kesinlikle.
Peki ilerleyen günlerde ne tür projeler bekliyor sizleri? Nasıl bir çalışmalar olacak?
Şu anda aslında biz Ar-Ge'ye yönelik Bir proje üzerinde çalışıyoruz.
Destek bekliyoruz.
Bunun için de destek bekliyoruz aslında biz ajanslardan, kalkınma ajanslarından ya da konuyla ilgilenen ajanslardan.
Hı hı. Nasıl bir destek bu? Biraz açıklayabilir misiniz?
Yani finansal bir destek.
Finansal.
Hı hı.
Üzerine çalıştığımız iki mühendis arkadaşımız daha var. Onlarla birlikte bir projeye başlıyoruz.
Hı hı.
Zaten projemiz istediğimiz gibi sonuçlanırsa hem sektörde hem de Türkiye'de farklı bir soluk gelecek.
Efendim son olarak buradan peki bizi izleyen izleyicilerimize, yani tüm Türkiye'ye neler aktarmak istersiniz?
Bizi tercih edenlere teşekkür ediyoruz öncelikle.
Tercih etmeyenlerin de en yakın zamanda tercih etmelerini istiyoruz.
Çok teşekkürler.
Ve bekliyoruz.
<laughs> Biz de bizleri ağırladığınız için teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizler için sektörlerin nabzını tutmaya devam edeceğiz. Bugün sizlere Ankara Çankaya'dan ve Ankara'da sektöründe markalaşma yolunda ilerleyen bir firma BEĞEN Mühendislik'ten aktaracaklarımız bu kadar. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.